Herkese çok hızlı bir merhaba. Saat şu an altı buçuk civarı, akşam altı buçuk civarı ve ben saçlarımı boyamaya karar verdim. Işık gitmeden o yüzden hemen hızlıca saçlarımı boyayıp bunu size de göstermek istiyorum. Çünkü şu an benim saçımda üç farklı işlem görecek yer var aslında. En diplerim bayağı iki üç aydır kendi saçlarım uzuyorlar falan. Uçlarımı ben daha önce sarıydı, çok açık sarıydı. İşte önceki videolarımda görmüşsünüzdür. Sonra onun üzerine böyle az sütlü kahve diye bir renge boyadım. Ondan sonrasında bu tarafları da direkt o sarının üzerine maviye boyamıştım. Ben şu an saçlarımı açmak istiyorum. Ama bunun da işte farkını size göstermek için şunu yapacağım. Diplerimin rengi aslında sizin de kendi boyası saçınızda nasıl açılacağını gösteriyor olacak. Ay bir türlü karar veremedim. Ekrana bakıyorum, kameraya bakıyorum. Neyse. Dipler dediğim gibi sizin kendi renginizdeyken nasıl açılacağını gösteren bir renk olacak muhtemelen. Ve bu saçınızın yapısına, küllülüğüne, sizin işte esmer oluşunuza, sarışın oluşunuza vesaire hepsine bağlı. Ama az çok böyle yakın tonlar olacak. Bunu görmenizi sağlar. Uçları eğer saçınız boyalıysa, önceden sarı ve üzerini boyadıysanız nasıl açılacağını gösteriyor olacak. Ki ben bunu daha önce yaptım ve şöyle bir sonuç alacağımı düşünüyorum. Muhtemelen böyle bayağı güzel bir şekilde hiç turuncu olmadan açılacağını düşünüyorum. Hatta az önce böyle küçük bir noktasında denedim. Orası hala şurada gördüğünüz gibi açılıyor. Onun dışında bir de şunu göreceğiz. Renkli saçı açmaya çalışırsak nasıl olurmuş bunu göreceğiz. Şimdi evet gördüğünüz gibi ya şu an bu arada çok daha az mavi gözüküyor. Aslında şöyle ışığa gitsem bilmiyorum ama bakın yani aslında daha mavi saçım ama sanki çok az maviymiş gibi gözüküyor şu anda bu ışıktan dolayı. Neyse ışığı daha fazla kaybetmeden boyamaya başlamak istiyorum. Hangi boyayı kullanacağım hemen göstereyim. Bu sefer Palette'nin e, bu serisini aldım. Daha önce hiç hiç galiba bu kızla boyamadım. Yani ya da kızı değiştirmişler bilmiyorum. Boyamış da olabilirim. Ama genelde bu yedi tona kadar açıcılı bu açıcılarla açmayı tercih ediyorum. Neden diyecek olursanız gerçekten saçınızı çok az yıpratıyor arkadaşlar. Hani böyle aradaki farkı normal bir açıcı kullanmayla bunun arasındaki farkı inanılmaz büyük. Bununla yaptığınızda saçınız gerçekten inanılmaz az yıpranıyor. O yüzden o konuda bayağı içiniz rahat olabilir. Bununla açacağım. İçinde paketin az önce açtığım için tabii birazcık sıkılmış. Bir adet renk açıcı kremi var. Bir adet saç bakım maskesi var. Şöyle göstereyim bunu. Bir adet toz açıcımız var. Ve bir adet de oksidan kremimiz var. Şimdi ben yazlıkta olduğum için şu anda benim boya aletlerim yine yanımda değil. Zaten evde duruyor onlar. Ben hep başka yerlerde boya yapıyorum. Gerçekten Adana'dayken de yanımda değildi biliyorsunuz ki. Şöyle bir plastik kap var. Bunu yapacağım. Bunun içinde karıştıracağım hepsini. Eldiven mutlaka takın. Ben çünkü normal boyalarda bazen takıyorum, bazen takmıyorum ama bu boyada takacağım. Açıcı olduğu için boşu boşuna elinize kimyasallar zarar vermesin yani gerek yok.
Şimdi saçımın bu tarafını topladım. İlk başta buradan başlayacağım. Eğer boyam yetmezse, şu an tek kutu aldım çünkü ve gözüme çok az gözüktü. E, burayı boyamam. E, şimdi karışımı yaptım. Gördüğünüz gibi her şeyi elle yapıyorum. Hiçbir eşya yok. Resmen her seferinde kendime boyama challenge yapıyorum. Daha da zorlaştırıyorum şartları. Bu sefer hiçbir fırçam da yok, hiçbir şeyim de yok. Böyle elime eldiveni taktım. Bu kabın içerisinde. Bu noktada tozun çok iyi karışması lazım. O açıcıyı böyle eşit karıştırmak çok önemli yani. Çünkü asıl rengi açan olduğu için eğer eşit karışmazsa saçınızda eşit açılmaz tabii. Tabii eşit sürmek de çok önemli. Şimdi sürmeye başlıyorum. Ben şimdi şöyle yapacağım. Baya böyle bodozlama ve hızlı bir saç boyama olacak. Ben şöyle aldım mesela şurayı ya. Bu arada şuraya değdirmemeye dikkat etmem gerekiyor. Yarısını yaptığım için. Au. Neyse şu şekil sürmeye başlıyorum. Of, çok çok fena, çok çok fena gerçekten. Yandım. Burun deliklerim, gözlerim falan yanıyor. Her şey yolunda. Bayağı hızlı açılıyor. İnanamıyorum şu an açılma hızına. Çok hızlı olmam lazım ama şöyle bir avantajı fark ettim. Elimle yapıyor olmak bence fırçayla yapıyor olmaktan çok daha hızlı oluyor. Umarım sonucunda da hani böyle çok şeyler olmaz. Hmm, nasıl desem renk açısından. Ama böyle arada dalgalanmalar olursa da açıkçası bu açılan renkte sanırım benim hoşuma gidecek. Böyle bildiğiniz röfleli gibi bir şey olacak gibi hayal ediyorum. Bakalım tahminlerim nasıl çıkacak. Çok hızlı bir şekilde şimdi işte böyle yaptığım saçı arkadaşlar ilk başta şöyle küçük saç örme tokalarıyla topladım. Ee, devamında da şey yapıyorum. Her yaptığımı etrafına doluyorum, doluyorum. Onların hepsini buraya doğru yapıştırıyorum. Neyse çok fazla konuşmadan. Bakın şu şekilde aşırı kolaymış bu arada yani. Bilmiyorum. Çok mu saçma yaptım? Hani kuaförler görse muhtemelen ağlamak isterler ama umurumda değil yani. Bütün kuaförler de çok mu biliyor zaten? Aman. Böyle yani. Bu şekilde elime alıyorum ve her yerine yedirdiğimden emin olacak şekilde boyuyorum. Sonra şöyle arka taraflarını da yapıyorum. Ve şöyle dediğim gibi böyle doluyorum.
Her şey çok iyi gidiyordu ta ki ben saçımın diğer yarısına da boyayı sürene dek. Her neyse, şimdi gördüğünüz gibi şöyle bir kısmı daha bu tarafa aldım yani. Bu arada buralar bayağı açıldı. Hele uçlar tamamen sapsarı şu anda. Süper bu kadar çabuk açılmış olması. Mecburen yarın gidip bir kutu daha boya alacağım.
Şu an şok oldum çünkü şuraya denemek için sürdüğüm yere bakın. Bildiğin akıtmış tamamen. Şu, şu an şokum yani çünkü bu kadar akıtmasını be- yani beklemiyordum. Şu, şu rengi bunu akıtmış. Yani asla beklemiyordum biliyor musunuz? Demek ki akıtıyormuş yani. Çok iyi.
İki dakika güneşte göstermek istedim. Şu şekilde. Dipleri zaten bayağı iyi açıldı. Kaşlarıma da sürdüm. Çok bekletmeyeceğim. Birazdan sileceğim. Burası böyle.
And away we go!
Evet. Giriş gelişme kısmı ve sonucu artık bugün <laughs> göreceğiz. Buraya kadar ne çektim çok fazla bir fikrim yok bu arada yani. Biraz karmaşık olmuş olabilir, bilmiyorum videolardan nasıl olduğunu. Ama her neyse, bugün saçlarımın son halini göstereceğim şimdi size. Ve Aa, ilk önce bir dakika hangi boyalara boyayacağımı göstereyim. Şimdi küllü açık kumral yapmak istiyordum ama böyle bir rengi asla asla bulamadım. Tüm marketlere gittim, hepsini gezdim falan, kalmamış yani. Küllü boyalar resmen sömürülmüş arkadaşlar. Bu yüzden ben dedim ki kendi karışımımı kendim yapacağım mecburen. Öncelikle bir L'Oreal Excellence serisinden yedi nokta bir. Ay neyi gösteriyorum? Nereyi gösteriyorum? Heh. Şöyle. yedi nokta bir küllü kumralımız var. Palette'nin Uuu, on nokta bir. Nerede? Ha, şurada. on nokta bir küllü açık sarı rengi var. Ojelerimin de haline bakın. Şimdi şöyle yapacağız. İlk başta dibi. İlk başta diplerimi üç dört santim küllü kumral, direkt küllü kumrala boyayacağım. Sonra o yaptığım, yani tüm paketi karıştıracağım. Diplerimi küllü kumrala boyayacağım. Sonra o karışımın içerisine böyle yarısını falan, küllü açık sarının yarısını falan ekleyip o rengi böyle açacağız. İnşallah öyle olmasını umuyorum yani. O muhtemelen küllü orta, orta kumral rengine falan açılacak diye düşünüyorum. O tonlara gelecek. Onlarla da e, şöyle bir yaklaşık dört beş santim saçımın koyu kalan kısımları var. Bakın şimdi.
Şimdi biraz dağınık ama her neyse. Bakın şimdi. Bakın bakın bakın. Şu kısmım var ya, hani görüyorsunuz daha turuncu olan kısım. Hop, burada hemen bir ara veriyoruz. Çünkü ben burada açıklamayı unutmuşum. Hemen size bir nerenin neresi nasıl şekilde açıldığını açıklayayım. Şimdi en dibimde gördüğünüz böyle tam olarak civciv sarısı olarak adlandırabileceğimiz yerler benim zaten dipten uzayan saçlarım. Burada bu kadar açılmasının sebeplerinden bir tanesi de aslında sizin kafa derinize yakın olan yerler daha sıcak olacağı için açıcı daha iyi etki ettiği için de daha iyi açılıyor bu arada arkadaşlar. Hem de benim hiç işlem görmemiş saçlarım olduğu için bu şekilde bu tonda tam civciv sarısı tonunda açıldı. Daha sonra gördüğünüz daha böyle turuncumsu olan böyle bir on on üç santimlik bir kısım var. O kısım ise benim daha önceden saçlarımı farklı renklere boyadığım ama böyle tam olarak sarıya, böyle aşırı açık bir sarıya boyamadığım yerler. Onlar gördüğünüz gibi o yüzden çok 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 açılmadı. Zaten dibe de yakın olmadığı için, o sıcaklığı da alamadığı için gördüğünüz gibi böyle turunculu bir renk kaldı. Ve en aşağı kısım da bu taraf profilim mavi saçlarımın açıldığı kısımlar. Burada çok belli olmamış ama aslında birazcık yeşillik kaldı saçımda. Diğer tarafım ise önceden sarı olan renklerimin açıldığı kısımlar. İkisi arasında bir ton farkı oldu açıkçası. Dediğim gibi mavi olanlar biraz daha yeşil oldu. Bu kısmı da o yaptığım karışımla, bakın burada da boyayacağım. Daha sonra uçlarımı da zaten bembeyaz neredeyse, yani biliyorsunuz bunlar işte maviden açılanlar falan. Bu arada yani saçım resmen bembeyaz olmuş, çok iyi. Tabii arada böyle küçük küçük mavilikler yine duruyor ama her neyse, bu kısmı da şey yapacağım. Küllü açık sarıyla boyayacağım. Yani bayağı bir işlemimiz var. Biraz yorucu olacak, uğraştırıcı olacak. Şu an kaşlarım falan yok böyle. Onları da boyayacağım tabii. Çünkü çok açtım kaşlarımı. Şöyle yakından da göstereyim. Rengini bayağı bir açtım. Bilmiyorum, böyle öyle yapmak <laughs> istedim. Okey, şimdi boyamaya başlıyorum. İlk önce karışımımı hazırlayayım.
Oh no. Oh no.
Ya bak yine L'Oreal'i karıştırırken hatırladım. Gerçekten ben boyada L'Oreal'i seviyorum ya. Vallahi seviyorum ya. Yapıyorlar yani bu iş. İçinden çıkan zaten şu ikisine hayran olduğumu daha önceki videomda da söylemiştim. Yani Oksidan kutusu bu şekilde geliyor. Hem de içerisinde böyle bir boyama kapağı oluyor ki ben daha önceki videomda bununla da boyamayı denedim. Bu da gayet başarılı boyuyordu yani. Bu sefer fırça kullanacağım ama bu da çok iyi. Hatta ben bu kutuyu atmayacağım şimdi. Saklayacağım başka bir şey için kullanmak için. Ve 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 bakın şimdi. Normalde
Şu boya şeylerini sıkmak o kadar zor oluyor ki böyle eliniz acıyana kadar böyle sert bir yapıdan yapılıyor ve hani ittirirken falan çok zorlanıyorsunuz. Ama o kadar yumuşacık ki dışı aldığınızda anlayacaksınız. Yani bir boya kutusu nasıl övü, ne kadar övülebilirse o kadar övüyorum ben bu L'Oreal'in boyalarını. Yumuşacık. Yani gerçekten yumuşacık ve o yüzden böyle pıt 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 hemen sıkıyorsunuz ve aşırı kolay karışım elde edebiliyorsunuz yani.
bunu söylemek istedim. Ve karışım hazır. Başlıyorum. Şu şekilde göstereyim buradan da.
Şöyle bir iki santim sadece. Çok fazla değil yani. Böyle böyle yapıp ayıracağım. Sonrasında bakın aşağısını da böyle yapacağım bir iki santimcik. Evet, bu şekilde tüm saçımı boyayacağım. Evet, şimdi böyle sıra sıra gördüğünüz gibi şöyle şerit şerit alıyorum. iki santim buradan, iki santim arka tarafından boyuyorum. Evet, bu taraf tamamen bitti. Diplerim. Şu an hissedebiliyorum renk çok iyi olacak. Gerçekten çok iyi olacak. Uçlarına bulaştırmadan yapabilirsem çok süper bir şey çıkacağına eminim. Neyse, şu an şöyle bir tipim var işte. Böyle bunları bu tarafa ata ata diplerimi boyadım. Gördüğünüz gibi. Ay, şurası düştü. Neyse, şimdi diğer tarafa geçiyorum. Tüm diplerim bitti. Yanağımı biraz boyamışım ama önemli değil. Çıkıyor onlar zaten. Şimdi hepsi bitti arkadaşlar. Arkamda şöyle uçlarını gördüğünüz gibi böyle değmesin diye topladım. Şimdi hemen bu boyanın içine dediğim gibi küllü sarıdan böyle bir yarım kutu falan ekleyip orta kısmı boyamaya başlıyorum. Evet, şimdi saçlarımın orta kısımlarını da boyadım. Sadece uç kısımlarını sarıya boyamak kaldı. Şu an çok dağınık gözüktüğünün farkındayım ama gerçekten güzel bir sonuç çıkacağını biliyorum. Yalnız şöyle bir hata yapmışım. Kaşlarımı boyamayı unuttum ve boyayı yıkadıktan sonra aklıma geldi. Sonra şey yaptım, böyle diplerimden birazcık bastırarak boya çaldım ama inşallah koyulaştırır. Yoksa yani yandım. Evet, şimdi son aşamamıza geçelim. Sonunda bütün saçımı boyadım. Uçlar da bitti. Uçlarda bir dengesizlik bekliyorum açıkçası. Çünkü mavi olan yer, yerler muhtemelen daha küllü, diğer sarı olan yerler muhtemelen daha normal bir sarı olacak. Ama onun için yapabileceğim hiçbir şey yok şu anda. Bekleyip göreceğiz bakalım. Umarım kaşlarım koyulaşır. Yani neredeyse bir, bir buçuk saat oldu hepsini bitirmem. O yüzden bir on beş yirmi dakika daha bekler muhtemelen. Ondan sonra yıkarım. Sonra da sonucu göreceğiz birlikte. Yalnız kaşlarım böyleyken. Tamam, neyse. Bay bay. İşte sonuçla karşınızdayım. <laughs> Bitti. Sonunda bitti yani. üç günlük bir serüven <laughs> halinde. Gerçekten hiç bu kadar uğraştırmamıştı beni saç boyamak. Ben mutlu muyum diye sorarsanız mutluyum. Sadece böyle bir iki hafta sonra falan hem diplerim de çıkınca bir üstten bir kere daha böyle cila olsun diye bir kere daha boyarım gibi düşünüyorum.
Daha rengi oturtmak açısından. Hani çünkü şu an birazcık dalgalanmalar falan var. Şimdi hemen size gösteriyorum. Bakın burası mavi boyadığım yerler. Burası da o zaten önceden sarı olan yerler. Gördüğünüz gibi arada bir ton farkı var. Yani bu bariz gözle görülür bir şekilde belli oluyor. Ee, buralar daha böyle nasıl desem küllümsü, daha böyle yeşil mavi e, yansımalar yapan bir şekilde oldu. Bu kadar akması bile bence şok ediciydi bu arada. O yüzden ben bundan bile memnunum. Ama siz derseniz ki hani bu yansımalar beni rahatsız eder, o zaman sizin bunu daha e, böyle koyu bir renge boyamanız gerekir ki kapatsın diye. Ben on bir ile boyadım. Yani neredeyse yani on nokta bir ile boyadım. Sanırım öyleydi boya. Neredeyse bayağı böyle en açık sarı o zaten. O yüzden de hani doğal olarak kapatamadı. Ama buraya gördüğünüz gibi burada da çok bir değişiklik yapmadı. Ya zaten on nokta bir o kadar garip bir renk ki arkadaşlar. Böyle saçınızın inanılmaz beyaz ötesi olması lazım ki o saç boyasıyla boyadığınızda etki etsin yani. Bu arada bir de ben saçlarımı kestim boyadan sonra. Çünkü böyle uçları aşırı yıpranıyor tabii doğal olarak açıcıdan sonra. O yüzden böyle çok küçük iki santim falan filan kestim. Nasıl kestim diye sorarsanız eğer, oy. Nasıl kestiğimi koymadım çünkü onun videosu zaten kanalımda var arkadaşlar. Gidip o videodan izleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yine gayet dümdüz oldu saçlarım yani. Gayet eşit ve düz oluyor. Bana yetiyor bu şekilde kesmek. Sonuçlar bu şekilde. Ee, en azından fikir sahibi olmuş oldunuz. Hani açarsanız ne olur falan filan diye. Evet, bu kadar. Daha fazla videoyu uzatmıyorum. Zaten yeterince uzun bir video oldu. O zaman hepinize teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşürüz.